Kanal S ekibi olarak Samsun halkına İYİ Parti'nin Millet İttifakı'ndan ayrılığı hakkındaki düşüncelerini sorduk.
İYİ Parti diye bir şey kalmadı ki.
Yani siyasetin artık bu ülkenin başına bir bela olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani
baştan katılmayacaktı Millet İttifakı'na.
Hadi görelim bakalım, girsinler tek başına seçime.
Ayağına kurşunu sıktı, çekti gitti Meral Akşener.
İşine gelmemiştir, ayrılmıştır adam. Herkes özgürdür. Memleketten gelecek vaat etmeyen, memleketi götüremeyecek olduklarını anladıkları gibi o partiden ayrılmışlardır. Gayet de güzel yani ayrılmışlar, iyi yapmışlar. Memlekete faydası olmaz. Bir kalktı, bir oturdu Meral Hanım, işi karıştırdı.
Normalde ayrılmasını istemem. E, şu anda bizim burada şey güvendiğimiz tek şey İYİ Parti. E, ayrılması tabii ki üzücü.
En iyisini yapmış. Eğer bir yere geleceksen tek başına birey olarak geleceksin. Halkın tercihi başka ama sen Türkiye Cumhuriyeti varken H D P'nin bilmem neyin onun bunun peşine düşenlerin peşine gidersen yolda kalırsın. Ben seninle yola çıkmışım. Yola çıktıklarını yolda bulduklarına bırakıyorsun. Ondan sonra geri dönüyorsun. Yollara viraj atmaya çalışıyorsun. Geriye yok.
Zaten millet e, İYİ Parti diye bir şey kalmadı ki. Bu bayan hanımefendi bir oturuyor bir kalkıyor. Yani bizim bizim akıllarımızla oynamaya çalışıyor. Zaten akıl yok ki, akıl bırakmadılar. Hayat pahalılığından akıl bırakmadılar.
İYİ Parti bence C H P, A K P, M H P bunlar artık bizi ilgilendirmiyor. Niye ilgilendirmiyor? Şimdi herkes rant peşinde. Kim kimle olduğu belli değil.
Vallahi iyi oldu gibi gözüküyor. Ancak şöyle bir şey var. Yani insanların siyasetten artık bunaldığı bir ortamda yaşıyoruz. Yani siyasetin artık bu ülkenin başına bir bela olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani insanlar onlar ittifak kurdukça insanlar dara düşüyor. Yani ötekisi ötekisiyle ittifak kuruyor. Burası burasıyla ittifak kuruyor. Halk burada sıkıntıya düşüyor. Halkın sıkıntılarıyla uğraşacakları yerine biri bir Kendi kendi aralarında anlaşamıyorlar.
kendi aralarında anlaşamıyor.
Anlaşamadıkça insanlar faturayı kesiyor.
Bence iyi yaptı ama baştan ayrılacaktı. Baştan katılmayacaktı Millet İttifakı'na. Baştan yanlış yaptı. Sonra yanlıştan döndü ama insanlar hala ona güvenmiyor. H D P'nin olduğu yerde bir İYİ Parti'nin ne işi var? H D P bu masada yok. Nasıl yok masada? Adam benim benim adayım Kılıçdaroğlu diye H D P. E senin adayın da Kılıçdaroğlu. Nasıl oldu şimdi? E şimdi yanlıştan döndün. Dönsen oldu. Ben sana daha güvenmem ki.
İyi düşünüyor yani, ayrılmışsa iyi, iyi yapmış. Demek ki haklıdır adam, iyi ayrılmış. Bir faydası olsa ayrılır mı?
Seçime gittiğimiz zaman milleti böldürdü, bütün milletvekillerini kaptı. Ondan sonra herkes kendi yolunu seçti. Yani doğru bir şey yapmadı ama şimdi yapıyorsa baştan hadi görelim bakalım. Girsinler tek başına seçime de nasıl oluyormuş seçim görelim yani. Öyle oturduğu yerden şey yapmakla olmuyor.
İYİ Parti'nin milletvekilinden ayrılacağı zaten belliydi. Oy alacağını da düşünmüyorum onların. Belediyeleri kazanamazlar onlar.
Sadece muhalefet yapıyorlar. Başka bir şey değil ya.
Ne düşüneyim? Ayağına kurşunu sıktı, çekti gitti. Meral Akşener benim kadar İYİ Partili olmaz. Maalesef çok büyük yanlışlar yaptı. Seni o yola getirdiler, oraya kadar çıkartıp tekrar geriye makineyi sarıp da tabana inmen, İYİ Parti'nin işi bitti şu anda. Ben öyle görünüyor ama inşallah vatandaş bilir.
İYİ Parti bence tek başına artık girmeli. Tek başına da girse bir şey yapacağına da inanmıyorum. Millet İttifakı'nın da bir şey yapacağına inanmıyorum. Çünkü herkes bir rant peşinde. Bu bütün partiler için geçerli. Olan yoksulu oluyor, olan garibana oluyor, olan bizlere oluyor. Başka kimseye olmuyor bu. Bugün İYİ Parti onunla ittifak yapsa ne olacak, yapmasa ne olacak? Bütün partiler bir araya gelse yine olan millete oluyor.
Çok güzel etti. Ne düşüneceğim? Yapamayacaklar belliydi zaten. On lira da gelse yine yapamayacak. Bu kadar basit. Yani bunların amacı zaten yani partinin ileri götürmektir ki.
Ya doğru bulmuyorum. Yani kendi kendine insan ancak bu kadar kötülük yapabilir kendisine. Millet İttifakı'nın bu şekilde olması bu memlekete ihanettir. Eğer bir ülkede güçlü muhalefet yoksa o ülkede güçlü bir demokrasi de yoktur. Milletin dem- e, sigortası muhalefettir. Bu şekilde muhalefet tek yumruk olup iktidarı çalıştırması gerekirken birbirlerine muhalefet etmekle meşguller. Başka bir şey yok. İYİ Parti orada masadan kalktı. Kalktıysa oturmayacaktı. Oturduysa da geri çekmeyecekti. O kalkmayacaktı oradan. Orada bitti zaten. Orada insanların güvenini kaybetti Millet İttifakı. Bu milletin sigortası muhalefettir. Ama bu şekilde muhalefetlikle bir yere gidilmez.
Samsun halkının görüşleri bu şekildeydi. Siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.